Arkadaşlar, ehliyetinizi aldınız ve kafanızda bir sürü motosiklet modeli var. Acaba hangisiyle başlasam diye ve çevrenizde genelde duyduğunuz tavsiyeler ya yüz C C ile başla, ya yüz yirmi beş C C ile başla ya da bir scooterla başla şeklinde olacak. Ama benim bugünkü tavsiyem ise üç yüz doksan C C ile başlamaya ne dersiniz? MoTur T V Romanya'dan selamlar. Sevgili dostlar, bu şekilde bir giriş yaptık. Çünkü sizler de hayalinizdeki motosikletle motosiklet kullanmaya başlayabilirsiniz. İşte burada bir örneği var. Bizim bir arkadaşımızın motosikleti, sağ olsun kendisi esirgemedi ve bizlere tanıtım için verdi. Hikayesi şu şekilde: istediği motosikleti aldı ve motosiklet kullanmaya başladı. Ehliyet kurslarını tamamladı. Daha sonra üç yüz doksan Adventure ile motosiklete başlanır mı? Evet, üç yüz doksan Adventure ile motosiklet kullanmaya başladı. iki bin yirmi üç model motosikletimiz. Şöyle baktığınız zaman önde on dokuz inç, arkada on yedi inç lastik ebatlarıyla tam bir adventure makinesi. Gerçi bunlara biz biliyorsunuz tam adventure demiyoruz. Bunlara biz B adventure diyoruz. Buna da binmiştim fuarda. üç yüz on, B M W'nin üç yüz on G S'ine de binmiştim. Bunlar tam olarak adventure demesek bile adventure'a giriş için, bu işe başlamak için tam motosiklet. Arkadaşlar hemen ön taraftan başlayalım şöyle. Gördüğünüz gibi farlarımız led. Burada hareketli bir camımız var. Ama hareket ettirmesi öyle çok kolay değil. Şu anda en yüksek kademesinde. Şurada bir alyan yardımıyla bunu aşağı yukarıya alabilmeniz mümkün. Şuradan şöyle bakalım. Ben hem motosikletin üstüne binmiş olayım. seksen beş milimetre bir sele yüksekliği var motosikletin. Hem de ayaklarımı çekersen ayaklarımın nasıl durduğunu da bir yetmiş altı boyundayım ve şöyle duruyorum motosiklette, bakın hani tam basarsam eğer sol ayağımı sağ ayağımı uç ucuyla basıyorum. Yani sağ ayağımı tam basarsam sol ayağımı ucuyla basıyorum. Ama çok ağır motosiklet değil. Dolayısıyla kontrol ettirmesi, tutması, şöyle ileri geri alması oldukça kolay. Ekranını size hemen göstermiş olayım. Çok güzel, renkli, mükemmel gözüken bir ekranı var. Ve menüsüne de hemen şuradan erişebiliyoruz. Gördüğünüz gibi sürüş modları var. A B S'sini kapatabileceğiniz bir mod var. K T M MyRide uygulamasıyla bağlanabileceğiniz bir özelliği var. Gelen aramaları gösteriyor.
Bildirimlerinizi orada görebiliyorsunuz. Navigasyonunuzu gösteriyor. Sürüş modlarına buradan bakabiliyorsunuz, erişebiliyorsunuz. Street ve Offroad olarak iki tane modu var burada. Çalıştırma kısmına gelelim. Burası da benim çok hoşuma gitti bu çalıştırma meselesi. Şöyle. Bakın şimdi motosikletimizi çalıştıracağız. Bunu çok sevdim ben. Bu bizim Mercedes'lerde de böyledir. Tek dokunuşta Easy Start dedikleri sistemle bunu çalıştırabiliyorsunuz. Şöyle aynalara bakalım. Genelde bu modellerde aynalar böyle oluyor. Şuralar birazcık şöyle plastikten kalın. Arkayı gayet güzel gösteriyor. Sıkıntı yok. Amortisörlere geliyorum. Şöyle amortisörlerin ayarlarını da buradan yapabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Amortisörleri, sertliğini, yumuşaklığını, rebound ayarlarını yapabiliyorsunuz. on dört buçuk litre yakıt kapasitesi var ve ortalama üç buçuk dört yakıyor diye biliyorum. Hemen şuradan bakalım kaç yakıyor. Arkadaşımızın da kullanırken ortalama yakıtı şu anda üç nokta dokuz litre. Yani üç buçuk dört litre arasında yakıyor diye zaten fabrika verileri de bu şekilde verilmişti. Arkadaşlar motosikletimizin Quick Shifter özelliği de mevcut ama onu belli bir ücret karşılığında açtırmanız gerekiyor. Aldığımız yere sormuştuk, iki yüz euro gibi bir ücreti var. Hali hazırda bulunan Quick Shifter'ını da iki yüz euro vererek açtırabilmeniz mümkün.
Marşımıza bastık. Bir selam çakalım ve yola çıkalım. Evet arkadaşlar, motosiklette şöyle bir turumuzu atalım. İlk izlenimlerimi sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi arkadaşlar şöyle öncelikle bundan bahsedeyim. İlk durmaz. Ee, gerçekten güzel. İyi, iyi dik pozisyon, oturuş pozisyonu var. Ve gerçekten debriyaj, gaz çok rahat, yani çok kibar diyebilirim. Güzel, ilk kalkış, ilk verdiği izlenim güzel. Viteslerin geçişi vesaire, bunlar da çok hoş. Şöyle <laughs> evet, açtım mı geliyor yani. Gazı açtım mı geliyor motosiklet. Güzel. Dörde attık. Düşürdük. Şöyle bir de debriyajsız vites değiştirmeyi deneyelim. Kır çalışıyor. Debriyajsız da vitesimi değiştirebiliyoruz. Quick shifter şu anda bunda yok. Vites geçişleri yine harika. Yani yeni başlayan için düşündüğümüz zaman bu motosikleti, e, gerçekten başlayanlara hitap eder diye düşünüyorum. Yeni başlayanlar için bir tık güçlü bir motosiklet diyebilirim yani. Gerekli eğitimleri aldıktan sonra ve sürüş eğitimlerini tamamlamak kesinlikle kullanılabilir. Ve gaz ve debriyaj ayarını iyi yapmak lazım, iyi çalışmak lazım. Özellikle motosiklete yeni başlıyorsanız emin olmadığınız hareketlerden ve sertlerden kaçınmanızı tavsiye ederiz. Biraz geniş gidon. Güzel bir hava veriyor size otururken. Şey tabii çok yukarıda değil cam. Şu an en yukarıdaki hali bu. Yukarıda değil yani, o kadar fazla rüzgar kesmesini beklemiyoruz zaten onun. İş görüyor yani. Şimdi şurada bir çıkalım. Biraz gazlayalım burada. İkinci vites elli, altmış. Hemen üçe attık. doksan, yetmiş. Şurada ben bir sıfır yüz bir denemesi yapayım.
Arkadaşlar sıfır yüz. Vites. İkinci vites. üçe attık. Bulduk arkadaşlar. Güzel, güzel. Bakalım kaç saniyede bunu montaj yaparken yazacağız. Kaç saniyede bulmuş? yüz otuz, kırk. Evet, güzel. Hızlanması güzel. Bak, hızlanması da hoşuma gitti. Yani şunu söylemek istiyorum. Motosiklete yeni başlayan birisi için gerçekten bu hızlanma vesaire yeterli. De geçti, fazla bile yani. Şöyle bir dönüş alalım. Ya sizi zorlamayacak bir motor. Bunu düşünüyorum. Kontrollü kullanımlarda sağladıktan sonra her türlü amacı da o, her türlü yolda hem asfalt hem toprak bozuk yollar diyeyim. Böyle arazi demesem bile bozuk sizi üzmeyecek olması. Hadi bakalım şu üçüncü viteste. Şuradan bir çıkış yapalım. Üçüncü vitesteki çekiş hoşuma gitti gerçekten. Evet, yüz, yüz yirmi, dördüncü vites. Şimdi beşe atıyorum. beş, yüz kırkları buldu. Güzel. kırk, yüz elli, evet yüz elliyi gördük. Ama tabii arabalar falan var. altıya çektim. Emanet motor arkadaş motoru. Güzel, güzel. Üçüncü viteste çok iyi çekiyor ya. Yani yüz elliyi gördük arkadaşlar. Yani motosiklet rahatlıkla yüz elli görüyor. Yani dolayısıyla şöyle diyebilirim. Sen bu motorla otobana çıksan yüz otuzla, yüz kırkla ve seyahat edersin. Zaten altı vites, altıncı vitesi de zorlamadan düşük bir devirde. Gidon ve oturuş güzel, vites geçişleri güzel. Sadece şunu söyleyebilirim. Ayak petlerindeki titreşimi hissediyorsunuz. Zaten tek silindir bir makine. Sensörler güzel. Güzel, keyif veriyor ya. Keyif veriyor yani size. Giderken müdahale edebiliyorsunuz. Mesela offroad'a geçeyim diyorum şu an. Offroad'a geçebiliyorum. Sadece gaz kolunu kapatıp tekrar açıyorsunuz. Ve o şekilde devam ediyorsunuz. Bir de şu düzlükte müsait olursa ikinci sıfır yüz denememi de şurada yapayım. Neyse şöyle deneyelim biz de. yetmiş, seksen, doksan, yüz. Evet.
Eğer hayalinizdeki motosiklet üç yüz doksan C C bir motosiklet ise bu motosiklet kırk dört beygir güç üretiyor. Yani daha yüksek bir C C de olabilir hayalinizdeki motosiklet. yedi yüz elli C C de olabilir, beş yüz C C de olabilir. Bilmiyorum yani. Daha yüksek beygirli de makineler olabilir. yetmiş beygirlik makineler olabilir. Önemli olan burada gerekli olan kurslarınızı tamamlamak, ehliyetinizi almak, sürüş eğitiminizi de tamamladıktan sonra istediğiniz şekilde motosiklete başlayabilirsiniz güvenli bir şekilde. Bizim de bugünkü başlangıç motosikleti olarak tavsiye edeceğimiz motosiklet K T M'nin üç yüz doksan Adventure modeli. Takipte kalın, hoşça kalın.